Bugün sabahleyin Erciyes'e çıktım. Erciyes bir alem. Ve orada da yaklaşık 300 milyon avroluk kış turizminin, kayak tesislerinin şu anda biliyorsunuz yapımı devam ediyor. Sağ olsun. Haseki Başkan bak sağ olsun diyorlar ha. Ona göre. Haseki Başkan şimdi biraz sonra ekranda izleyeceksiniz. Ama birileri Haseki Başkan'a çok takıldılar ama çarpıldılar değil mi? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Daha çıkmadı, çıkacak. Aheste aheste. Çünkü bu millete hizmet edenler bu milletin desteğini her zaman yanlarında görmüştür. Biz AK Parti iktidarı olarak bu millete efendi olmaya gelmedik. Bu millete hizmetkar olmaya geldik. Ve biz sizin hizmetkarınızız. Böyle de devam edecek. Bu yoldan bizi kimse alıkoyamaz. Değerli kardeşlerim, İnşallah biraz sonra bu temelini atacağımız tesislerle birlikte, tabii burada bir şeyi özellikle vurgulamak istiyorum. Biz bu ülkede, bu yarışta her şeye rağmen ilerliyoruz. Ana muhalefet, muhalefet bunlara rağmen ilerliyoruz. Teröre rağmen ilerliyoruz. İlerleyeceğiz. Daha iyi olacak. Fakat bakıyorsun ana muhalefet çıkıyor. Biz İsrail'le bir sıkıntı yaşıyorsak İsrail'e avukatlık yapıyor. Ben tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nun İsrail'den ne zaman vekalet aldığını bilmiyorum. Gazze'ye bizim hücum botlarımızın gitmesini veya gemilerimizin Gazze'ye gitmesini başarabilirsek alnımdan öpecekmiş. Sayın Kılıçdaroğlu, biz bu ak alnımızı senin bu lanetli ağızlarına, dudaklarına terk etmeyiz.
Zaten senin o öpücüklerine de ihtiyacımız yok. Sen onları İsraillere sakla. İsraillere sakla. Biz milletimizle kucaklaştık. Milletimizle kucaklaşarak bu yolculukta devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, aynı kararlılıkla bu yola devam edeceğiz. Büyük devlet olmanın gereği budur. Biz Somali'ye, Mogadişu'ya gidiyoruz. Onun da esiyor arkasından, ben de Somali'ye gideceğim diyor. Ama yolu şaşırıyor, Kenya'ya gidiyor. Aramızdaki fark bu. Kenya'dan selam gönderiyor. Neyse, yine de adresi şaşırsa da o yola gidiyorum diye yola çıkmış. Ve değerli kardeşlerim, şunu iyi bilelim. Dün Gaziantep'teydik. Aynen sizin bu heyecanınız var. Bu coşkunuz var. Bugün Kayseri'deyiz. Hamdolsun siz de bu coşkuyu görüyoruz. Yolda gelirken, Erciyes'ten inerken sürekli yolumuzu kesen Hisarcıklı kardeşlerimizi gördük. Onlarla oralarda kucaklaştık. Şimdi de buraya biraz gecikerek gelmemizin sebebi zaten onlar oldu. Ve bundan dolayı mutluyuz. Hamdolsun Allah'ımıza. Daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Neler yaşadık, neler. İşte şöyle 10 sene, 15 sene öncesinin Kayseri'sini düşünün. Şimdiki Kayseri'yi düşünün. Değil mi?